Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Yakadan başlanılarak tam yuvarlak robayla ve misinalı şişlerle tamamen dikişsiz olarak hazırlanan kazak çalışmamızın tanıtım bölümünde bir aradayız. 36'dan 46'ya kadar bayan bedenlerinde detaylı bir şekilde açıklamış olduğum bu kazağı ister tek renkle, ister benim uyguladığım gibi birkaç renkle çalışabilirsiniz. Bu tarz bir çalışmayı uygulamak için orta kalınlıktaki ipleri tercih etmelisiniz. Yün bantı üzerinde 4 kalınlık ayarı belirtilmiş olmalı ya da 10 santimlik örnek parçası 16 ya da 17 ilmeğe işaret etmeli. Daha ince iplerle çalışmak istediğiniz takdirde iki kat olarak iplerinizi kullanabilirsiniz. Ben kendi çalışmamda evimde kalmış olan Alize Midi serisinden yaklaşık 2 yumak kadar krem rengini değerlendirdim. Bu ipe Rozetti Montana serisinden 2 yumak kadar moka rengini ve yine 2 yumak kadar gül kurusu rengini ekledim. Ayrıca Nako Sedef Moher serisinden çok ince bir ipi beden kısmında eklemek suretiyle yaklaşık 2 yumak kadar kullanmış oldum. Bu çalışmayı uygularken eliniz sıkıysa 4 ve 5, eliniz gevşekse 3,5 ve 4,5 numaralı misinalı şişlere ihtiyacınız olacak. Ayrıca bol miktarda işaret iğnesi kullanacağız. Ben kendi çalışmamı elim gevşek olduğu için 3,5 ve 4,5 numaralı şişlerle ve 38 beden olarak tamamladım. Anlatımlarımda 36 ila 46 bedene kadar bayan bedenlerini açıkladım. Ve elbette roba boyu, kol boyu, beden boyu gibi özelliklere itina etmek suretiyle aynı çalışmayı erkek bedenleri için de hazırlayabilirsiniz.